Görmez. Rabiatül Adeviye ne dedi? Şimdi Şeyh Ömer burada olsaydı ona sorardım ama oradan sorun. Leyteke terda Gıdabu.
أنام غضاب.
Keşke Rabbim sen benden razı ol, istersen alemler bana küssün.
فليتك تحلو والحياة مريرة.
Keşke benimle senin aran tatlı olsa, istersen hayatın acılığıyla bana gelsin.
وليتك ترضى والأنام غضاب.
Keşke sen benden razı olsan, mahlukat bana kızsa.
وليت الذي بيني وبينك عامر.
Beyni ve beyneni Keşke benimle senin aran hoş olsa, amiyane tabirle insanlar ve cehenneme kadar insanların yolu var. Allah'tan benim aram hoş olsun, istersen benimle insanların arası haram olsun. Yeter ki Allah'la benim aram hoş olsun.
إذا صح منك الود فالكل هين.
Seninle benim aramdaki muhabbet hoş olsa, diğer her şey benim için basittir.
وكل الذي فوق التراب تراب.
Ve yeryüzünde yaşayan her şey fanidir ve toprak olacak. Kimin sözü bu biliyor musunuz? Rabiatun Adeviye'nin Allah'ın tevhidinde tevhidi bulmuş, vahid olan Allah'ı görmüş ve bilmiş olan Rabia'nın sözleri. 20 senedir size Gavs-ı Geylani'nin diliyle tevhidi anlattı. Tevhid, tevhid, tevhid. İçinizden tevhidi bulanlara müjdeler. Bak Hazreti ne dedi? لِأَنَّ الْقَلْبِ السَّحِيحِ kalbin sağlam olursa Allah'ın aşkıyla يَمْتَلِئُ tevhiden. O kalp tevhidi yakalar. Tevekkülen ve yakinen. Tevekkül yakalar, yakini yakalar. Tevfiken Allah'ın muvaffakiyetini, ilmini, imanını ve Allah-u Teala ve minallahi azze ve celle kurben Allah'ın kurbiyetini yakalar. Ne dedi? Fi mak'adi sıdkin inde melikin muktedir olan Allah'ın yanında onun kurbiyet döşeklerinde oturur, tevhid yastığına yaslanırsın, marifetullah denizinden, şeriat denizinden istediğin zaman sağ eline daldırırsın, tevhid denizinden inciler çıkarırsın, istediğin zaman sol eline daldırırsın, şeriat denizinden inciler çıkarıp da böyle insanlara sunarsın. Ama el-inâ'u yendehu mâ fîhî.